Herkese merhaba. Era Kolejlerinin katkılarıyla hazırlanan ve Milli Eğitim Bakanlığı tarafından bizlere sunulan MAYIS ayı örnek sorularıyla karşınızdayız. Hemen onlara geçeceğiz ama öncesinde küçük bir hatırlatma yapacağız. Biliyorsunuz bir dahaki ay L G S'ye gireceksiniz. Heyecanlanmayın. Sadece bu olacak olan bir süreç ama biz o gün burada Era Kolejlerinin katkılarıyla yine sizin karşınızda olacağız. Canlı yayınla bu sefer sizlerle birlikte olacağız. Siz de bizi canlı olarak izleyebileceksiniz. Hemen sorulara geçiyorum şimdi. Evet, birinci sorumuz gördüğünüz üzere bir paragraf sorusu, metin var. Metinde de altı çizili olan bir ifade var ve bize ilk soruda bu parçadaki altı çizili sözle aşağıdakilerden hangisi anlatılmak istenmiştir diye soruyor. Hemen metne bakalım. Bir saat her zaman bir saatlik zaman dilimi olarak hissedilmez. Kimi zaman uzayıp bir gün olur, kimi zaman birkaç savruk dakika. İnsan sevdiği bir eylemi gerçekleştirirken akrep ve yelkovan yarışa koyulur. Su gibidir zaman o an, akıp gider, fark edilmez. Bazen de kaplumbağanın dünya turu misali ağır aksak yürür. Saniyeler dakika, dakikalar saattir o vakit ve gözler her daim akreple yelkovanın üzerinde. Kim bilir ömür hırsızı ne anlar vardır insanın zamanından zaman çalan. İnsanın yaşadığı süreden geçmek bilmeyen o anlar çıkarıldığında arta kalan şey ömürdür diyor. Altı çizili olan ifade gözler her daim akreple yelkovanın üzerindeymiş. Neden? Metnin geri kalanına, öncesine sonrasına baktığımızda bunun sebebinin ne olduğunu anlıyoruz. Buralarda insan sürekli saate baktığında zamanın çabucak geçmesini istediğini, istediği için aslında bunu yaptığını anlayabiliyoruz. E bu ifadede hangi seçenekte var? Gördüğümüz üzere A seçeneğinde var. O zaman hemen cevabımızı da işaretliyoruz. İkinci soruya geldiğimizde aynı metinden iki tane soru var burada. Bu metinde yazar verilen yargılardan hangilerine vurgu yapmaktadır diye soruyor. Nasıl yargılar varmış bize? Zamanın akış hızı görecelidir demiş. Göreceli mi? Evet. Neden göreceli? Çünkü metinde diyor ki bak şuralarda ilk cümlelerde özellikle bazen çok çabuk geçer, bazen de böyle bir türlü geçmek bilmez diyor. O yüzden zamanın akış hızı görecelidir diyebiliriz. Ömür insanın yaşadığı sürenin tamamı değildir. Bu da zaten şuradan söylüyor. Geçmek bilmeyen o anlar çıkarıldığında arta kalan şey ömürdür diyor. Yani o zamanı saydığımız dakikalar var ya, çabucak geçsin artık geçmiyor dediğimiz anlar, yani çile çektiren anları çıkartman gerekiyor ki ömür olsun diyor. O yüzden bunu da doğru olarak söylüyoruz. Mutlu olduğu anlar insana çok uzun mu gelirmiş? Hayır, bak burada ne diyor? Sevdiği bir eylemi gerçekleştirirken akrep ve yelkovan yarışa koyulur. Yani çok hızlı geçer diyor. O yüzden biz bunu çıkaramayız. Buna vurgu yapıyor diyemeyiz. Dolayısıyla da cevabımızın C seçeneği olduğunu görürüz. Üçüncü sorumuz gördüğünüz gibi bir metin var ama görsel üzerinden anlatılmış bir metin var. Bakalım bize ne söylüyor? Pomodoro, duymuşsunuzdur mutlaka. Pomodoro'yu anlatıyor burada.
Ve bir Pomodoro'nun otuz dakika olduğunu söylüyor. Peki neymiş bakalım? İtalyanca'da domates anlamına gelen Pomodoro bir çalışma sürecinde zamanı verimli kullanmak için geliştirilen zaman yönetim tekniğidir. Bu teknikte zaman yönetimi Pomodoro sayacıyla yapılır. Pomodoro tekniğinin uygulama aşamaları şu şekildedir demiş. Bize altı tane aşamasını vermiş. Şimdi buradan da bize sorduğu şey, buna göre fiilimsiler konusuna çalışırken Pomodoro tekniğini uygulayan bir öğrencinin aşağıdaki davranışlarından hangisi yanlıştır diye soruyor. Biz seçenekleri okuyalım. Sonra da yukarıda bize verilen aşamalarla eşleştirelim. Hangisini yanlış yapmış zaten hemen buluruz. Çünkü en kolay çözümleme tekniği bu şekilde olur. Fiilimsiler konusunu bölümlere ayırarak ilk yirmi beş dakika konunun birinci bölümüne çalışmıştır. Şimdi bakalım. Diyor ki bir de bize üzerinde çalışılacak konuyla ilgili hedefleri belirle, konuyu alt başlıklara ayır. Zaten burada da bölümlere ayırdığını görüyoruz. Yani birincisine uygun olarak A seçeneği var. Pomodoro sayacını yirmi beş dakikaya ayarla. Bu süre boyunca yalnızca konunun ilk bölümüne odaklan. Bunu da demiş ki ilk yirmi beş dakika zaten. O yüzden A seçeneği bir ve ikinci aşamalara uygun olarak gerçekleşmiş. B'ye bakalım. beş dakikalık molada sevdiği şarkıyı sözlerinde geçen fiilimsileri bulmak için dinlemiştir diyor. Bakalım. Diyor ki üçüncüsünde, üçüncü aşamada yirmi beş dakika dolunca beş dakika mola ver diyor. Burada da mola vermiş. Bu molayı çalışılan konu dışındaki bir etkinlikle değerlendirdikten sonra çalışmaya geri dön. Aa bak diyor ki senin çalıştığın şeyle ilgili olmasın bu molan diyor. Ama burada arkadaşımız ne yapmış? O beş dakikayı şarkının sözlerinde geçen fiilimsileri bulmak için değerlendirmiş. Yani üçüncü aşamada yanlışlık yapmış aslında. Bizim cevabımız B seçeneği ama biz diğerlerine de bakacağız. C'de diyor ki her dört Pomodoro arasında yirmi dakikalık molalar vererek konuyu on Pomodoro süresinde tamamlamıştır. Şimdi diyor ki bak beşinci aşamaya geldiğimizde dört Pomodoro sonrası on beş otuz dakika mola ver. Ne kadar vermiş? yirmi dakika. Bu uzun molayı her dört Pomodoro'dan sonra tekrarla. Bir günde de en fazla on iki Pomodoro uygulanabiliyormuş. Zaten on tane uygulamış. Her dört Pomodoro arasında uyguladığını da görüyoruz. Yani bu C ile alakalı. Çalışma sonunda fiilimsilerle ilgili soru çözüp anlamadığı bölümleri tespit etmiştir diyor. D seçeneğinde bak altıncı aşamada da ne var? Hedeflenen çalışma tamamlandıktan sonra hedefin gerçekleşip gerçekleşmediğini değerlendir. Yani soru çözebilirsin, tekrar yapabilirsin vesaire. D seçeneği de buna uygun oluyor. Yani bizim bulduğumuz cevabımız doğru. Dördüncü sorumuz yine bir metin sorusu, yapıyla alakalı. Diyor ki bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diye sormuş. Bakalım metinde ne anlatıyor? Hayatla bağı olan edebiyat samimi bir edebiyattır. Hayatı karışık yönleriyle anlatmayan, duyguları saf bir şekilde duyurmayan, elemleri açıkça yansıtmayan edebiyat ürünleri samimi olarak nitelendirilemez. Buraya kadar şunu söyleyebiliriz aslında.
Yaşamla ilişkisi olan edebiyat bizim için esas olan olacak. Böyle ürünler kış bahçelerinde yetişen iri yapraklı, parlak renkli çiçeklere benzer. Nasıl ki bu çiçekler çok sıcak bir havaya ya da sert bir rüzgara dayanamazsa nokta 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 demiş. Demek ki nasıl bir benzerlik kuracak burada? Edebiyatı da buna benzetecek. Yani hayatla ilişkisi yoksa diyecek, e, savrulup gidecek, yok olmaya mahkumdur gibi bir ilişki olacak, bir ifade olması gerekiyor. Bakalım seçeneklerin hangisi buna uygun? A'da edebi yönden eksiklikleri bulunan eserlerin de zaman içinde unutulup gitmesi kaçınılmazdır demiş. Böyle bir şey değil. Bizim söylediğimizle pek bir alakası yok. Sadece belirli bir kesime hitap eden edebiyatta toplumun beklentilerini karşılamadığı için rağbet görmez. Belirli bir kesimden de bahsetmiyor, yaşamla ilgisi olmasından bahsediyor. Aa, evet bak C'de ne diyor? Yaşamla ilgisi olmayan edebiyat da zamanın sonsuz kasırgaları önünde savrulup gitmeye mahkum olur. Aynen şuradaki ifade gibi sert bir rüzgara dayanamıyor, kasırga örneğini vermiş. Yok olup gider yaşamla ilgisi olmayan edebiyat demiş. Bizim cevabımız C seçeneği. Üslupla ilgili olarak vermiş D seçeneğini. Üslup itibariyle kusursuz olan edebiyatta içerik bakımından zayıf olduğunda kurak iklimlerde güller gibi solar. Ama üslupla alakası yok. Sadece hayatla bağlantısı olan edebiyatın yok olup gitmeyeceğinden bahsediyordu bize. Cevabımız C seçeneği yani. Evet, beşinci sorumuz yeni nesil sorularından bir tanesi. Ne vermiş bize? Gördüğünüz gibi seçeneklerde bazı tablolar vermiş işaretlememiz gereken. Demek ki burada da bize ne yapmamız gerektiğini anlatan bir yönerge var. Ona uygun da şurada bir örnek vermiş. Bunlar üzerinden yola çıkarak işaretleyeceğiz. Yine seçeneklerden eleme yöntemiyle de gidebiliriz. Bu metne göre numaralanmış örneklerin ait olduğu ortak yaşama çeşitleri aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir, doğru işaretlenmiştir diyor. Doğada farklı türden pek çok canlı belli ortamlarda birlikte yaşar. Canlıların yaşamlarını ortak olarak devam ettirmesini sağlayan bu duruma ortak yaşama yani simbiyoz denir. Ortak yaşamanın yaygın görülen üç çeşidi vardır. Evet, bizi ilgilendiren kısmı buradan sonra başlıyor. Bunlardan karşılıklı birliktelik adı verilen çeşidinde iki farklı türde birbirinden yarar sağlayacak. Bir diğer ortak yaşama çeşidi olan tek taraflı birliktelikte bir taraf yarar sağlarken diğer taraf fayda ya da zarar görmeyecek tek taraflılıkta. Parazitlik adı verilen çeşidinde ise şöyle bir şey olacak. Konuklar durumdan memnunken ev sahipleri olumsuz etkilenecek. Yani birisi iyi bir şey alacak, oradan faydalanacak, gelişebilir belki ama diğeri kötü durumda kalacak. Birinci örneğe bakalım. Karıncaların kendilerine yuva sağlayan akasya ağaçlarının dayanıklılığını azaltan filizlerle beslenmesi biraz karmaşık gibi gözüküyor. Ama bak şöyle yapacaksın. Akasya ağaçlarının dayanıklılığını azaltan filizler varmış. Karıncalar bu filizlerle besleniyormuş. Böylelikle akasya ağacı kendi dayanıklılığını azaltan bir şeyden kurtuluyor. Aynı zamanda da karınca ne yapmış oluyor? Kendisine bir yuva bulmuş oluyor. Yani ikisi de olumlu yönde etkileniyor. Yani karşılıklı birliktelik. Birincisinin karşılıklı birliktelik olduğu seçenekleri işaretledim.
iki. Orkidelerin güneş ışığını daha fazla alabilmek için tutunduğu ağaçların bu durumdan etkilenmemesi. Yani orkide kendisi faydalanıyor ama karşı taraf için herhangi bir zarar ya da fayda yok. Yani tek taraflı bir birliktelik var. İkincisinde tek taraflı birliktelik olanları işaretliyorum. Doğru işaretledik değil mi? Evet. üç. Yaprak bitlerinin üzerinde tutunduğu bitkinin öz suyunu emdiği için bitkinin besin kaybetmesi. Hmm. Yani bir taraf besleniyor ama diğer taraf besin kaybediyor. Yani bu yaprak biti parazitlik oluşturuyormuş. Üçüncüsünün parazitlik olduğu seçenekleri işaretledim. Üç tane artı koyduğum seçenek görüldüğü üzere D seçeneği. Evet, altıncı soru bir metin sorusu gördüğümüz gibi diyor ki bize Defne bir arkadaşının kendisine gönderdiği yazının ilk paragrafı ile ilgili şu önerilerde bulunmuş. Defne'nin önerileri bunlar. Sonra da bize diyor ki buna göre Defne'nin önerilerde bulunduğu paragraf hangisidir diye soruyor. Defne ne demiş bakalım. İkinci cümlen anlama bir katkı sağlamadığından paragraftan çıkarılabilir. İddianı ispatlamak üzere bir atasözü veya özdeyişten yararlanmalısın. Anlatımını birinci kişi ağzıyla gerçekleştirmen üslubuna içtenlik kazandırabilmen de yarar sağlayacaktır. Yani bunların hiçbiri olmayacakmış. Bizim seçeneklerde okuduklarımızda bunlar olursa iyi olur diyor. Yani biz bunların e, olmaması metinde doğru. Bakalım nasıl çözeceğiz. Mütevazı bir insan tevazu sahibi olduğunu öne sürmez. Başka bir deyişle alçak gönüllülük suyun akışı, yağmurun yağışı gibi kendiliğinden olur, niyetle değil. Şimdi bir ve ikinci cümleler bakalım birbiriyle ilişkili mi? İlişkili ise çünkü biz bunu hemen eleyeceğiz. Olmayacak diye bunlar içinde. Başka bir deyişle alçak gönüllülük suyun akışı, yağmurun yağışı gibi niyetli olur, niyetli olmaz diyor. Kendiliğinden olur. E bunlar birbirleriyle ilişkili değil. Yani ikinci cümle olmasa da olur. Yani ilkine uydu. Devam ediyorum. Nitekim bir düşünürün tevazu gösterdiğinin farkındaysan kibirden kurtulamadığın sözü tam da bu noktayı işaret eder. Başka bir şeye bakmaya gerek yok çünkü Defne diyordu ki özlü söz koysan iyi olur ama burada zaten var. E, o yüzden onun ifade ettiği metin bu değil diye hemen eleyebilirim. B'ye bakalım. Araştırmalara göre iletişim esnasında sarf edilen sözler fikirlerin en fazla yüzde kırkını yansıtabiliyor. Bu durum dilin düşünceleri aktarmada yetersiz olduğu anlamına geliyor. Bak, bu bununla ilişkili zaten. Buradan da ilişkili olduğu için, yani metinden çıkarılması gerekmediği için, şuna uymadığı için bunu da eleyebiliyorum. Kendilerinin zarar göreceğini bilseler de sözlerinde duran insanlara dürüst denir. Dürüst insanlar çıkarlarına ters olsa da sözlerini tutarlar. Şimdi bak burada zaten dürüst insanın zarar görse de sözünde duracağından bahsediyor. Burada da çıkarlarına ters olsa da sözlerini tutarlar diyor. Aslında bu çıksa iyi olur metinden ama bakalım diğer cümlelere. Yani şunu Uygulayabiliyoruz biz. Onlar her türlü etki karşısında sonuna kadar direnirler. Bak gördün mü? Üçüncü cümle aslında birinci cümleyle daha ilişkili. Yani ikiyi çıkartma konusunda hemfikir olduk. Düşündükleri, söyledikleri ve yaptıkları hep uyum içindedir. Şimdi bu metinde özlü söz kullanmamış, Defne kullan demişti. Birinci kişi ağızdan anlatmamış, Defne anlat diyor. Aynı zamanda da ikinci cümleyi çıkar diyor. E bunun da çıkması gerekiyor. Yani bütün e, ifadelere, bütün önerilere uygun olan metin bu. D'nin olmadığını da nasıl anlayacağız? Kendi davranışlarımızı nesnel bir gözle tartmakta bir hayli zorluk çekeriz. Çünkü duygularımız resmi net bir şekilde yorumlamamızın önüne geçer. Bak zaten burada birinci kişi ağızdan anlatmış. Defne ne diyordu? Birinci kişi ağızdan anlat. E böyle bir ifadeye herhalde tekrardan birinci kişi ağızdan metnini anlat demez. O yüzden bu da uygun değil diyerek C seçeneğinin doğru olduğunu anlayabiliriz. Evet, geldik yedinci soruya. Yedinci soruda böyle bir eşleştirme var sanki. Bir çoğaltıcı vermiş, cihazlar vermiş, kocaman bir yönergemiz var. Bakalım bize ne soruyor? Ama korkulacak bir şey yok. Çünkü sizin en fazla, en kolay yapabildiğiniz sorular bunlar. Sadece yönergeleri düzgün uygulamak gerekiyor. A, B, C, D, E ve F cihazlarını aynı anda bilgisayara bağlamak için aşağıdaki çoğaltıcı kullanılmıştır. Bu çoğaltıcıda numaralanmış girişlerin ikisi siyah, dördü mavi renktedir. Yani iki tane siyah, dört tane mavi olacak, bu önemli. Ve aynı renk girişler yan yana sıralanmıştır. Oh, işimiz çok kolay şu anda. Yani bunlar aralara serpiştirilmemiş, dört mavi yan yana olacakmış. Biz bunları nereden anlayacağız? Verdiği bilgilerden. Cihazlar ve bağlandıkları girişlerle ilgili şunlar bilinmektedir. A ve D cihazları farklı renkteki girişlere yan yana bağlanmıştır. Şimdi buraya bakarken öncelikle acaba şunlardan bir tanesinin eşleştirdiği bir öncül var mı diye bakarsak işimiz kolaylaşır. Bakalım, diyor ki C cihazı üç numaralı mavi girişe bağlanmıştır. Hemen yazıyorum. C cihazı yazdım şuraya. üç numaralı mavi giriş. Şimdi maviyi üçe yazdık. Ne olması lazım? Ya şuranın mavi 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 olması lazım ya da şuradan öncesinin mavi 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 olması lazım. Sonrasının siyah olması lazım. Bakalım öncüllerde ben bunu ortaya çıkarabilecek miyim? A ve D cihazları farklı renkteki girişlere yan yana bağlanmıştır. Yani ne olması lazım? A mavi ise D'nin siyah olması lazım ama yan yana olacakmış. Şimdi biz C'yi şuraya ortaya koymuştuk. Ya bu taraf mavi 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 ya bu taraf mavi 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 olması lazım. Yani şuraya koyamam. Çünkü eğer bu tarafı mavi alırsam, şurayı mavi alırsam burası siyah olacak. İkisini yan yana koyamıyorum.
Bu tarafa koyarsam eğer olur mu? Eğer ilk dördü mavi alırsam son ikiyi siyah alacağım ya. E, o zaman yerleştirmem doğru olabilir. Hemen şöyle yapalım. Yani şuna A dersem ben buna ne diyecektim? D. Ama tam tersini de söyleyebilirim. Çünkü hangisinin hangi renk olduğu belli değil. Buna D dersem de buna A diyecekmişim. Şimdi bunu da elemiş oldum. B ve E cihazları aynı renkteki girişlere bağlanmıştır. Şimdi şurası ilk dördü mavi olacaktı. Yan yana olduğu için şurası siyah olacaktı. E yan yana olup olmadığı yok ama aynı renkte dediği için buraya ben zaten B ile E'den birini yazamam. Yani ya bir B ve E'den biri olacak ya da iki. Yani buna B dersem buna E demek zorundayım. E buraya da ne kaldı zaten? F kaldı altıya da. Şimdi bakalım. Ha, bir tane daha öncül var. F ile şunu da siliyorum. F ile A cihazının girişleri yan yana değildir. Ha, çok güzel oldu bu şimdi. Bak, F ile A yan yana olmayacaksa eğer o zaman ben beşte D olduğuna eminim. dörtte de A olduğuna eminim. A cihazı bir numaralı siyah girişe bağlanmıştır. bir numara maviydi. Bu kesinlikle doğru olamaz. D cihazı dört numaralı mavi girişe bağlanmıştır. D nerede? beş ve siyahtaydı. E cihazı iki numaralı mavi girişe bağlanmıştır. Şimdi eğer buraya B dersem buraya E diyebilirim ama E birde de olabilirdi. O yüzden bunu da kesin olarak söyleyemem. Yanlış değil ama kesinlikle de doğru da değil. F cihazı altı numaralı siyah girişe bağlanmıştır. Zaten başka bir alternatifi yoktu. İlk başta da yaptığımız üzere. O yüzden bizim cevabımız D seçeneği. Sekizinci sorumuz yine bir metin sorusu. En fazla metin sorularıyla, okuduğunu anlama sorularıyla karşı karşıya olacağımızı zaten L G S'de biliyoruz. Örnek sorularda bu yönde gördüğümüz üzere. Bakalım ne istiyor bizden? Demiş ki bu metinden hareketle polisiye romanla ilgili aşağıdaki sorulardan hangisine farklı sanat dallarına kaynaklık etmesi, büyük okur kitlesinin bulunması ve çok sayıda eser yazılmasıdır şeklinde cevap verebilir demiş. Metni okuyalım, daha iyi anlayacağız galiba. Eskiden polisiye romana değer verilmediği gibi polisiye yazarları da bu alanda sahiplenmiyordu. Çünkü bu roman türü kendini toplumsal meselelerden soyutlamıştı. Fakat bin dokuz yüz doksanlı yıllarda durum değişti. Bu dönemde birçok polisiye yazarı artık toplumla iç içe olduğu için göğsünü gere gere ben polisiye yazarıyım diyebildi. Bugün dünyada milyonlarca insanın polisiye okuduğuna, bu türde binlerce roman yazıldığına, dizilere ve sinema filmlerine uyarlanan romanların çoğunun polisiye olduğuna bakılırsa polisiye romanın olması gereken noktaya eriştiği söylenebilir diyor. Yani ne olmuş? Halkın arasına indiklerinde, toplumsal meselelere indiklerinde, geldiklerinde artık halk tarafından da gerçek değerleri anlaşılmış, hak ettikleri yerlere gelmiş diye son cümleden de bunu çıkarabiliyoruz. Şurada sorduğu soruya cevap verebileceği de hangisi olabilir bakalım. Hak ettiği yere geldiğinin göstergelerini sıralayabilir misiniz demiş. Evet, burada göstergelerini sıralamış. Çünkü farklı okur kitleleri varmış, çok sayıda eser yazılmış, farklı sanat dallarına da kaynaklık ettiği için hak ettiği yere geldiğini görebiliyorum diyebilirim. Yani A seçeneğini işaretleyebilirim.
Ama en fazla okunmasından toplumsal sorunlara yönelme gerekçesi bunlar olamaz. Bunlar gerekçe değil, olsa olsa belki sonuç olabilir. Bunun sonucunda bunlar oldu diyebiliriz. Geçmişte seçkin bir roman türü olmamasının sebepleri nelerdir? Bu metinde belki olabilir ama buradaki verilen sebepler, cevaplar yani D seçeneğinin cevabı olarak karşımıza çıkamaz. O yüzden A seçeneği diyoruz. Dil bilgisi nerede kaldı diyorsunuz. Dil bilgisi şimdi geldi. Ne var? Ne sormuş bize? Hemen bakalım. Buna göre demiş metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde çatı uyumsuzluğundan kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var mıdır diyor. Hem dil bilgisi hem anlam hepsi bir arada olduğu şey neydi? Anlatım bozukluğu. Yukarıda bir yönerge vermiş bize. İçinde fiilimsi bulunan bazı cümlelerde yüklemle fiilimsi çatı bakımından uyumlu olmalıdır. Örneğin çuvalları teker teker dışarı taşıyarak dükkan tamamen boşaltıldı cümlesinde fiilimsi olan taşıyarak sözcüğü etken çatılıyken boşaltıldığı yüklemi edilgen çatılı olduğu için anlatım bozukluğu vardır. Yani fiilimsi de etkense, etken çatılı çekimlendiyse bizim yüklemimiz de etken. Fiilimsi edilgense yüklem de edilgen olacak. Olay bu. Dünyanın en büyük karbondioksit toplama tesisi İzlanda'da faaliyete geçti. Burada herhangi bir şey var mı? Yani biri etkenken diğeri edilgenlik durumu yok. Bu tesisteki filtre sistemiyle havadan toplanan karbondioksit suyla karıştırıp yerin bin metre altına depolanıyor. Bak şimdi toplanan, karıştırıp depolanıyor. Yüklem edilgen ama burada bir etkenlik var. Diğer fiilimsi tekrar edilgen. Yani anlatım bozukluğu olan aslında bu. Diğerlerine de bakalım. Yer altına depolanan karbondioksit bir süre sonra taşlaşıyor. Bakalım burada var mı? Yok. Burada da herhangi bir şey yok. Bir yılda yaklaşık dört bin ton karbondioksitin havadan toplanması planlanıyor. Hem edilgen hem de ne olmuş? Tekrardan edilgenlik var. Yani anlatım bozukluğunun olduğu etkene edilgen ya da edilgene etken olan seçenek B seçeneği aslında. Geldik son soruya. Son sorumuz noktalama işaretleriyle ilgili. Demiş ki bu metinde numaralanmış yerlere getirilmesi gereken noktalama işaretleriyle ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır diyor. Demiş ki bir numaralı yere tamamlanmış cümlenin sonunda bulunduğu için nokta getirilmelidir. Hemen bakalım doğru mu yanlış mı? Yazmak başka, konuşmak başkadır. Cümleyi bitirmiş. Buraya nokta koymalıyım. Hop, doğru diyorum. İki numaralı yere soru sözü içeren cümlenin sonu olduğu için soru işareti getirilmelidir. Bakalım. Söz gelimi Nurullah Ataç ne güzel konuşurdu. Burada şimdi ne var ama buradaki ne soru anlamı katmış mı benim cümleme? Katmamış. Ne yaptın, ne ettin gibi bir ifade yok. Güzeli pekiştirmek için ne sözcüğünü kullanmış burada. Buraya da nokta gelmeliydi. Yani yanlış. üç numaralı yere kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonu olduğu için iki nokta getirilmelidir. Yazılarını da söyleyişi üslubuyla yazardı zaten. Ama kalabalık karşısında bir kez bile konuşmamış yazar ve şairler de var. Kimmiş onlar? Onları sıralamış. Yani örnek vermiş. Bu da doğru.
dört numaralı yere eş görevli sözlerin arasında bulunduğu için virgül getirilmelidir. Sait Faik Abasıyanık, Fazıl Hüsnü Dağlarca, daha da örnekleri çoğaltacak ama bu ikisinin arasına ne yapacağız? Virgül koymamız gerekiyordu. Bu da doğru. Yanlış olan seçeneğimiz B seçeneği diyoruz. Sorularımızı gördük. Yine anlam bilgisinden çok fazla olduğunu görüyoruz. Yeni nesil sorularımızın olduğunu görüyoruz. Bilgiyi verip karşılığında senden yine bir cevap istediği sorular çok fazla var. E, artık sınava da çok az zaman kaldı ama korkmana gerek yok. E, ne yapacağını zaten biliyorsun sen. Bugüne kadar çalıştın, hazırlıklısın diye düşünüyoruz. Sınav günü geldiğinde de yine biz burada olacağız. Sizlerin karşısında olacağız. Era Kolejlerinin katkılarıyla hazırlayacağımız olan bir canlı yayınımız olacak. Orada L G S sorularını çözmüş olacağız. Sizlere yardımcı olacağız. Videomuzu çekmemizde katkılarından dolayı Era Kolejlerine teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın diyoruz.